Arkadaşlar merhabalar. Bugün altı Ekim iki bin yirmi iki Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, normal yani şey yapıyordum, e, çekim yapıyordum. Ara sıra da bakıyorum sosyal medyada ne oluyor diye. Yani tak yine düştü önüme. Yine Ümit Doğan düştü önüme. E, yani ne derler, tahrik edici bir şey, e, cümle, e, paragraf paylaşmış, bir tweet paylaşmış. E, dayanamadım. Ben ben de normal şeyimi kesmek zorunda kaldım. Yani bir yayın, bir yayın programım vardı. Birkaç tane üst üste video yapacaktım. Araya girdi. Şimdi yine bize iş çıkardı. Buyurun arkadaşlar. Hemen bakalım. Ne demiş? Ee, Ümit Doğan ne demiş arkadaşlar? Hemen şöyle geçelim. Atatürk düşmanlarına açık soru demiş. İngilizler tek kurşun atmadan İstanbul'u nasıl işgal etti? Hani derler ya, e, nasıl terk etti? Nasıl işgal etti? Tamam mı? E, şimdi <clears throat> bir kere eğer tarihçiysen, e, bilim insanıysan, bilimle uğraşıyorsan böyle yok düşmandı, yok e, işte seviyordu, sevmiyordu, nefret, bu, bu, bu cümleler kullanılmaz. Yani Atatürk düşmanı falan bilmem. Ya bırak da insanlar konuşsun abi. Yani bunu sen uygulama. E, bunu sen söyleme eğer e, bu kadar takipçin varsa, üç yüz bin takipçin varsa, bu işlerden ekmek yiyorsan, tamam ye ekmeğini ama doğru doğru dürüst ye. Ne demek düşmanlarına? Eleştirdiğin zaman düşman mı oluyorsun? Hemen P K K'lı, işte bilmem Atatürk düşmanı, şimdi şey çıktı, FETÖ çıktı. Lanet olası kirli devletin çıkardığı, yok FETÖ'ydü, yok bilmem neydi, şuydu. Lan çıkın bir açık açık konuşun insanlarla. Ne demek düşman? Heh, soruna gelelim. Ben hemen altına şunu yazdım. <clears throat> Bıraktım daha doğrusu. Ah Ümit, akıllanmayacaksın ama ne yapacaksın, ekmek parası. Cevabı anlaşarak. Tamam, terk etmeleri anlaşarak. Yani İstanbul'un terk edilmesi anlaşarak. Bunu kim söyledi? İngiliz elçisi söyledi değil mi? İtiraf etti. iki bin on yedide on beş Temmuz'u e, organize ettikten sonra gitti M I altının başına geçti. O elçi söyledi. O zaman şaşırmıştım. İstanbul, yani Türkiye'de elçiydi, İngiliz elçiydi. Ve bu kadar rahat nasıl konuşuyor dedim bu adam. Ne bileyim on beş Temmuz'un arkasında olduğunu. Bu nasıl bir güven dedim yani. C H P'ye gir, C H P binasına girişini gördünüz değil mi? Elçinin o zaman, İngiliz elçinin. E, M H P'li Devlet Bahçeli ile o an, tam o an tartışıyordu böyle. iki bin on yedi. Allah Allah dedim, bu nasıl bir güven? Halbuki abi. Oo, neyse.
Şimdi e, bu videoda ben onu anlatıyorum. E, İngiliz elçiden bahsediyorum anlaşarak gidince. Şeye gelince <clears throat> buradan e, Ümit Doğan'a da cevap vereyim. E, nasıl İstanbul'u işgal ettiğine gelince Filistin'e gideceksin arkadaş. Filistin'e gideceksin. Filistin'de nasıl e, Mustafa Kemal orduyu, başında bulunduğu orduyu bırakıp da geliyor. İstanbul'da görüşmeler yapıyor. <clears throat> Sonra tekrar dönüyor. Sonra altmış binin üzerinde, altmış binin üzerinde e, şey veriyoruz, esir veriyoruz. Orada oradaki kayıpla, oradaki kayıpla, tamam mı? Bu anlaşmalı kayıpla e, haliyle e, e, anlaş, şey imzalamak zorunda kalıyoruz. Ateşkes, Mondros Mütarekesi imzalamak zorunda kalıyoruz. Kalınca da <clears throat> e, Çanakkale geçilmez dediğimiz yerden adamlar oradan yukarıdan aşağı geliyorlar. üç bin kişiyle İstanbul'u işgal ediyorlar. Ha, cevap verecekmiş. Bilgisayar cevap verecekmiş. Beni hiç ilgilendirmiyor. Tamam, cevabı bu arkadaşlar. Gelirken de anlaştılar, işgal ederken de, giderken de anlaştılar. Şu anda da anlaşma devam ediyor. iki bin yirmi üç itibariyle, altı Ekim iki bin yirmi iki, pardon <laughs> yirmi üç diyorum, yirmi iki itibariyle. Tamam. Heh. <coughs> Videomuzu bir daha hatırlayalım. Siz de bir bakarsınız. Şöyle tıklayalım. Pardon, YouTube'e bakalım. YouTube'e doğru gidelim. YouTube'e doğru gidelim. Evet. Arkadaşlar şu video. Bu tabii gidiş, İstanbul'u tek kurşun atmadan gidiş.
Merhaba. Bugün on dokuz Temmuz iki bin on sekiz e, Perşembe.
on dokuz Temmuz on dokuz Temmuz iki bin on sekiz Perşembe. Bugün de Perşembe.
E, sizlere kısa İstanbul'u işgal ettiğinde e, neden savaşmadan bırakıp gittiğiyle ilgili bir
on yedi dakikalık bir video. Evet. Şöyle hemen hızlı bir geçeyim. Şurada ekran gösteriyoruz. O zamanlar e, teknik... E,
şöyle. E, Selim diye bir çocuk, e, bir genç, e, Kuzey Irak'tan e, bir Kürt, e, Kürt kardeşimiz Ahmet Mahabat diyor ki, diyor ki
bu arada Ahmet Muhabbet, Selim bir daha cevap vermedi bana içeriye attığım halde.
Türkler sizi İstanbul'dan savaşarak mı çıkardı? Anlaşarak mı?
Tamam bak.
Evet, ilk ilk kez resmi bir cevap.
Bak.
Bir büyükelçiden,
Güvene bak. iki bin on yedi.
İngiliz büyükelçiden.
Çünkü iş bitmiş. on beş Temmuz'da tekrardan ele, ele geçirilmiş ülke.
Bakın beyler. Anlaşarak. Anlaşarak.
Kenarda kalıyor abi bey.
Gösterebiliyor muyum?
Göster şöyle.
Tekrar göstereyim.
Tamam mı arkadaşlar? Anlaşarak doğru, anlaşarak doğru. İngilizler bin dokuz yüz yirmi dörtte T C ile savaşmak istemediler. E ne zaman savaştılar ki? Onlar yeni gerçekliği tanıdı. Hangi yeni gerçeklik? Ama hilafet sonu farklı bir konu galiba. Yani hilafette e, yani tabii hilafet nasıl olsa Hindistan üzerinden size geçti falan falan. Evet arkadaşlar. Peki tekrardan e, e, şöyle sorusu bu arkadaşların. Siz de girin Ümit'e cevap verin isterseniz. E, paylaşımı durduralım. İş çıkardı bize durup dururken. Ben akışımı bozdu. altı Ekim iki bin yirmi iki Perşembe arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben Bahattin Çağdaş.